Allah cezanı vermesin Enes. Bir akım videosu çekelim dedi. Arkadaşlar fıstığı çıkardı. Kalbim durdu. Short'taki videoları izleyebilirsiniz. Ananı! Kondu. Eyvah ya. Kahretsin. Oradan gelme. Gözünü sevdiğim. Evet. Ben çıkıyorum.
Ağzına.
Allah cezanı vermesin.
Ağzına.
Eyvah, çok sıkıntılı geldi. Şuraya kondu. Orada. Eyvah. Enes. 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 Kafesine koy. Arkadaşlar boğazım tıkandı. Konuşamıyorum. Ellerim ayaklarım titriyor. Sana. Enes, Enes. Enes onu azdırma, azdırma. Allah'ım. Azdırma. Allah'ını sevdiğim, Allah'ını seviyorsan.